Evet arkadaşlar, bugün kardeşime araba sürmeyi öğretiyorum. Bakalım neler yaşayacağız. İlk önce ben Osman. Kardeşimin adı Hüseyin. Gelin hep beraber onu çağıralım. Hüseyin! Lan boklu çocuk gelsene. Lan! Gel.
Geldim abi.
Bugün sana araba kullanmayı öğreteceğim.
Abi araba ne?
Sen arabanın ne olduğunu bilmiyor musun? Neyse, hiçbir şey olmamış gibi araba sürmeye gidelim. 5 dakika sonra. Bu senin araban tam bir tofaş gibi. Binsene lan. La binsene. Bin lan şuna. Bin bin. İşleyeceksin mi?
Bindim abi.
Nereye gidiyorsun? Al işte. Çarptı arabayı gerizekalı. Acaba bir şey oldu mu? Olduysa da zaten bana ne? Arayayım. Ah, çıkardım. Seni hastaneye götürelim. 5 dakika sonra. Doktor bey, kardeşimin terliği çıktı mı? İyi mi? Kardeşinizde bir sıkıntı yok. Ama tüm organlarına bakıldığında beyni bulunamadı. Nasıl yani ya? Beyni bulunamadı mı? Evet efendim, kardeşiniz beyinsiz. Kafasında beyni yok. Beynine dair bir kanıt bile yok. Neyse, ben onun taburcu olmasını istiyorum. Çünkü o zaten onun doğuştan beri özelliği. Tamamdır efendim. Hemen taburcu ediyoruz hastayı. Kardeşim, iyi misin?
İyiyim abi.
Devamı için bir like.